Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Koronavirüs sürecinde hayatımıza giren yepyeni bir kavram var. HES kodu kavramı. HES kodu Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden alınabilen bir kod. Peki bu kodla ilgili bugün neden video yapmak istedim? Bunu özellikle açıklamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamada okullarımız açıldıktan sonra okula gelen herkesten, yani öğrencilerden, öğretmenlerden, okulda çalışan personellerden HES kodu talep edileceğini söyledi. Bunun sebebi ise gerçekten çok güzel bir uygulama. Çünkü HES kodları ile eğer bir pozitiflik durumu varsa o kişiler belirlenebiliyor ve gerekli tedbirler önceden alınabiliyor. Bununla ilgili bugün HES kodu nasıl alınır? Öğrencilerimizden okula gidişte istenen, öğretmenlerimizden ve okul çalışanlarımızdan istenen HES kodu nasıl alınır? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunun 3 tane yolu var. Uygulamalı olarak sizlere göstereceğim. Ama öncesinde bu tarz bilgilendirici videolar, ders videolarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bize destek olmak isterseniz de videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle HES kodu almanın 3 farklı yolu vardır. Bunu sizlere teker teker anlatacağım. İlk başta HES kodunu SMS ile almayı sizlere anlatayım. Öncelikle şöyle yapıyoruz. Telefonlarımızdan SMS yaz bölümüne girerek orada SMS yazmamız gerekiyor. Yapacağımız şey şu. HES yazacağız. Bunların arasına teker teker boşluk bırakacağız. Büyük harflerle HES yazıp sonrasında TC kimlik numarası yazacağız. Sonrasında boşluk bırakacağız. Kimlik kartındaki seri numaranın son 4 hanesini yazacağız. Ve bir boşluk daha bırakıp HES kodunu kaç günlük kullanacağımızı yazacağız. Bunları yazdıktan sonra 2023'e SMS yoluyla göndereceğiz. Bu sayede HES kodunuz gelecek. Ama bunun daha basit bir yolu var. Bunun ikinci yolu E-Devlet üzerinden almak. E-Devlet bildiğiniz üzere tüm devletle ilgili olan işlerin yapıldığı bir bölüm. E-Devlet'te giriyorsunuz E-Devlet'e ve E-Devlet'te arama bölümüne HES yazıyorsunuz. Sonrasında o bölümden HES kodu alma işlemi, yeni kod ekle diye bir buton var. Oradan HES kodunu süreli ya da süresiz olarak çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi gelelim en sık kullanılan yönteme, mobil uygulama üzerinden HES kodu alma yöntemine. Bildiğiniz üzere Sağlık Bakanlığımız bununla ilgili bir mobil uygulama hazırladı. Hem Android telefonlardan hem de iOS, iPhone telefonlarından HES kodlarını çok basit bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunun için yapacağınız şey, App Store'a ya da Play Store'a girerek Hayat Eve Sığar adlı yeşil, üzerinde böyle bir ev işareti olan, iki tane el var böyle ev işareti olan, siz de zaten ekranda görüyorsunuz. O uygulamayı telefonunuza indirmek. Şimdi hep beraber benim telefonum üzerinden HES kodu nasıl alınır uygulamalı olarak size onu anlatmak istiyorum. Öncelikle yapacağımız şey telefonlarımıza Hayat Eve Sığar uygulamasını indirmek olacak. Bunu nasıl yapacaksınız? Önceki bölümde zaten anlatmıştım ama buradan göstermek istiyorum. Eğer telefonlarınız iPhone'sa App Store'a giriyorsunuz. Yok iPhone değil de iOS, iPhone değil de Android işletmesi ise Play Store'a giriyorsunuz. Arama bölümünden ne yazıyorsunuz? Hayat Eve Sığar. Hayat Eve Sığar uygulaması en başta gördüğümüz uygulama. Bu uygulamayı telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Benim telefonumda hazır olduğu için ben sizlere buradan göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi o bölüme geliyorum. Bakın uygulama alt bölümde görünüyor. Uygulamayı açıyorum. Hayat Eve Sığar uygulamasını. Bakın sağ bölümde HES kodlarım diye bir bölüm var. Buradan HES kodu alabiliyorsunuz. Şimdi ben giriyorum. Zaten HES kodum vardı ama sildim sizlere gösterebilmek için. Peki nasıl HES kodu alacağım? Bakın alt bölümde yazan şey yeni kod ekle. Yeni kod ekleye giriyoruz ve burada isim vermenize gerek yok. İsterseniz isim de verebilirsiniz koda. Süre seçiyorsunuz. Süreli olabilir, süresiz olabilir. Genellikle ben süresiz kullanıyorum. Süresizi işaretledim, devam dedim ve bakın artık HES kodum çıktı. Artık bu kodla birlikte kamu kurumlarına, okullara çok rahat bir şekilde girebilirsiniz. Bu şekilde HES kodu Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden alınabiliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde Hayat Eve Sığar uygulaması üzerinden de HES kodunuzu çok rahat bir şekilde alabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bu HES kodu artık bundan sonra hayatımızın büyük bir parçasında olacak. Çünkü devlet kurumlarına girerken sizden HES kodu istenecek. HES kodu olmadığınız zaman hiçbir devlet kurumuna, kamu kuruluşuna giremeyeceksiniz. O yüzden HES kodu almanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü kesinlikle işinize önümüzdeki süreçte yarayacaktır. Sizlere bugün bilgilendirici bir video hazırlamak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra da bilgilendirici videolarımız, ders videolarımız, konu videolarımız devam edecek. Eğer bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimler açarak bundan sonraki ders ve videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.